Bu kız var ya, doğuştan yetenekli. Hadi Duygu, kazakların yığılı olduğu o tezgahtan kadınları nasıl kaçırttın bir yap.
Aa, bakın bakın Tarkan gelmiş.
Böyle şeyleri kitaplardan öğrenemezsin.
Anne, sen ne pişirdin böyle? Üstün başın yağ içinde. Bilirsin, Arap yağı bol bulunca.
Palamut yedim. Sermet amcan Haliç'te yakalamış.
Anne, Haliç'i denizden bile saymıyorlar artık. O bataklıkta her türlü zehirli atık vardır.
Saçmalamayı bırak Melek. O palamutların hiçbir şey yoktu. Çok lezzetliydiler. Üstelik çift kuyrukluydular.
Tamam anne, tamam. Omzunda ikinci bir ağız oluştuğunda çifter çifter yutarsın. Anne, sen babamı 2 saattir arabanın içinde bıraktın.
Oyalansın diye ona bir cep telefonu aldım. Milleti arayıp kendi çapında işletiyor. İnsanları kızdırarak çocuklar gibi azar işitmenin nesinden hoşlanıyor bir türlü anlamıyorum. Kornaya basmayı bıraksana sersem!
Melek, Tolga'nın fen sınavını gördün mü? 51 almış.
Aferin sana Tolga, yırttın. <clears throat> Tabii burun farkıyla. Vallahi çok ayıp sana Tolga.
Ben şaka yapmıyorum küçük bey. Sezonun başında seni uyarmıştım. Böyle giderse seni askeri okula göndermek zorunda kalacağım.
Ne? Askeri okula mı? Ömer Bey sen ciddi misin? Orası sadece erkeklerin yaşadığı bir yer. Bir dişi sinek bile yok. Gerçi benim için bir mahsur olmazdı ama.
Baba, bir fen projem var. Haftalardır üstünde çalışıyorum. Bundan çok iyi not alıp ortalamamı yükselteceğimden eminim. Olamaz. Küflenmiş çileklerim nerede? Ben bittim.
Hemen yeni bir projeye başlasan iyi olur beyefendi. Hem bu sefer küflenmiş çilek gibi saçma sapan bir proje fikrinde ısrar etmemeni tavsiye ederim. Sen de ona yardım etmeyeceksin.
Küflenmiş çilek fikrimin aldığı bu acımasız eleştiriden sonra aklımdan bile geçirmem.
Tolga'nın bazı şeyleri artık kendi başına yapmayı öğrenmesi lazım.
Çantanızı hazırladım efendim.
Teşekkürler Pertev. Sense onun işini iyice kolaylaştırıyorsun. Böyle giderse tam bir erkek olmak yerine bir lapacı olup çıkacak.
Biraz daha bıçkın hava lazım efendim. Tamam, oldu.
Çocuklar senin mi? Yoksa bu evde her şeyi Pertev mi yapıyor?
Bak Melek Hanım, ben ciddiyim. Tolga'nın büyüdüğünde parasına güvenip okumamış. Tek yaptığı dünya turlarına çıkmak, kayak yapmak ve partiden partiye koşmak olan biri olup çıkmasını istemiyorum.
Ömer Bey, Tolga çok onurlu bir çocuktur. Böyle bir hayatı tercih edeceğini hiç sanmıyorum. Gerçi benim için hiçbir mahsur olmazdı ama.